Instagram'ın kapanması ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Abi açılacak mı zaten öyle duyduk da.
Kimden duydun? <laughs> İstihbaratın nereden? Sen nereden duydun?
Yani bilmiyorum, açılır yani. Şey değil mi zaten? Yas için yapmadılar mı? Ne kadar tutacağız ki biz bu yası?
Yani <laughs> herkesin bir söylemi var.
Ya <laughs> bir araç için.
Ama yaz 2 gün oldu.
Yani bence bir hafta sonra açılır herhalde.
Eminsin.
Evet, eminim.
Sen ne düşünüyorsun?
Yani bir hafta.
Nereden duydunuz? İstihbarat nereden ya? Biz duymadık be.
Abi kızlara yazamıyoruz ya.
Siz İletişim Bakanlığı'nda tanıdığınız mı var sizin?
Yok abi.
Peki Instagram bir daha açılmazsa sizce hayatımızı nasıl etkiler?
Ya beni pek etkilemez. Ben kullanmayı sevmiyorum yani.
Sen?
Telefonu çöpe atarım.
Wow, sen?
Yani gerekli ama ben kullanmıyorum yani hani.
Tamam, boş verin arkadaşlar.
Aynen daha 5 dakika önce sevgilinle konuşuyordun lan.
<laughs> Neyse, derslere odaklanıyoruz o zaman. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşürüz. İzmir Sokak.
Evet, sokak diyorum, sokak. Ne soruyorsun?
Hocam, Instagram'ın kapatılması ile ilgili ne düşünüyorsun?
Çok büyük bir saçmalık.
Neden?
Bence arkasında başka şeyler dönüyor.
Ne düşünüyorsun? Arkasındaki şey ne olabilir?
Çünkü sosyal medyada insanlar kendilerini konuştuklarını özgürce ifade edebiliyorlar. Instagram'da hemen örgütleşip bazı şeyleri çok hızlı yayabiliyorlar.
Bunun önüne geçmek için mi bunu yaptılar diyorsun?
Bunun için önüne geçmek için böyle bir şey yapıyorlar.
Hı hı.
Fakat artık teknoloji gelişiyor, insanları engelleyemeyecekler.
Farklı yollarla giriyor insanlar.
Farklı yollarla tabii. Yani burada Instagram'ı kapatabilirsin ama dünya çapında her yerde kapatamazsın.
Aynen öyle.
Diğer yerlerde insanlar tekrar paylaşımlarda bulunacaklardır.
Peki Instagram hiç açılmazsa toplumumuzu nasıl etkiler sence?
Bence insanlar buna çok farklı bir tepki göstereceklerdir. Sebebi şu, insanlar Instagram'da kendilerine bir dünya oluşturmuşlar.
Doğru.
O kendi dünyalarında barışıklar ve mutlular. Yani herkes heyecanını, mutluluğunu, sevincini, özgürlüğünü bir şekilde paylaşıyor.
Doğru.
Instagram olmadığı zaman hayatında bir şeyin eksik olduğunun farkına varacaktır. Bu da onlara çok büyük tepki uyandıracaktır kapatanlar için.
Anladım. Çok güzel yorumladınız. Teşekkür ederim. Katıldığınız için çok sağ olun.
Rica ederim. Rica ederim.
Kapatılması ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Yani ben biraz saçma buldum çünkü hiçbir alakası yok olayla.
Hı hı. Ya bizim etkilemesini saçma buldun değil mi?
Beni fazla etkilemedi açıkçası <laughs> yani.
VPN'e mi geçti?
Çok kullanmıyordum. Aynen VPN'le giriyorum ara sıra.
Çok aktif bir kullanıcı değilsin o zaman.
Yok, aktif bir kullanıcı değilim ben.
Tamam, sen?
Ben de aynı şekilde saçma buldum. Hani biz niye başka ülkeler bunu yapmıyorken bizim niye kapatılıyor? Çok saçma buldum bunu.
Peki Instagram hiç açılmazsa bizi ne kadar etkiler toplum olarak?
Ya açıkçası ben de çok aktif kullanmıyorum Instagram'ı. Benim için de bir şey değişmez ama yani kullanan insanlar var.
Ya bunlar ekmek kazanan çok insan da var artık diyelim.
Aynen fenomenler var.
Evet. Ya şu işletmelerin çoğunun da bir Instagram hesabı var aslında.
Evet yani o yüzden çok saçma buldum açıkçası. Ya açılması gerekiyor. Öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim katıldığınız için. Çok sağ olun. İzmir Sokağı atacağım. YouTube, Instagram. Instagram'a girebilirsiniz.
Bence bu savaşlar ve yani saçma saçma siyaset muhabbetleri yüzünden.
Hı hı.
Ben bunu söylüyorum.
Peki Instagram bir daha açılmazsa toplum nasıl etkilenir bundan?
Biraz etkilenebilir çünkü herkes çok sosyal medyayı aşırı çok kullanıyor ve özellikle Instagram.
Hı hı.
Herkesin aktif olduğu ve birbirine ulaştığı tek uygulama Instagram.
Evet.
Yani Twitter'da kaldırdılar. Yani TikTok'tan da şu an çok erişim olmuyor. TikTok da gitti şu anda.
Hı hı.
Çok fazla TikTok'a da erişilemiyor.
Yavaşlattılar onu da bayağı.
Evet, onu da bayağı yavaşlattılar. Bilmiyorum ne olacak böyle. Gençleri bayağı kendilerinden soğutuyorlar.
Sabah uyandığında ilk yaptığın şey Instagram'a girmek mi?
Evet. <laughs> Herkesin yaptığı bence bu.
Ve VPN'e geçtin mi?
Geçtim. Hem de iki tane.
Aktifsin değil mi?
Burada göstereyim mi?
<laughs> Göster. Bak bir tane yetmemiş, iki tane yapmışsın.
Aa, gözüküyor mu? İki tane VPN yükledim.
Evet. Çok iyisin. Bizi takip etmeyi ister misin Instagram'dan?
Evet.
İzmir Sokak. Seni çünkü kesin atacağım. <laughs>
Ki tamam dediğim.
VPN çekiyordur o kadar herhalde. İzmir Sokak yazdı mı çıkarız zaten.
Bakayım çekiyor valla. İki tane yükledim. Çekmezse burada kendimi vururum.
İkincisi bak şimdi biz. Evet bu bizim.
Yani çekmezse kendimi vurmak zorunda falan kalırım herhalde.
<laughs> Harikasın.
Instagram'sız yaşanmaz. Sizi öpüyorum. Görüşmek
Biz de öpüyoruz. Teşekkürler.
Pek bir şey düşünemiyoruz abi valla.
Neden?
Fazla kullanmıyoruz abi.
Öyle mi sen?
Evet.
Abim hani ne diyebilirim ki 30 milyonun kullandığı bir şeyi hemen kapatmak düşündüğüm gibi değil yani.
Hı hı. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında peki?
Yani yapılmaması gereken bir şey bence.
Peki Instagram hiç açılmazsa nasıl etkiler bu toplumu?
Yani bundan para kazanan var, hani gönderi yapan var. Kötü etkilenir diye düşünüyorum ben.
Doğru. Teşekkür ederim güzel yorumlar için. Çok sağ ol. Teşekkür ettim. Eyvallah bro.
Bence çok doğru değil. Amerika'da kapanması daha doğru olurdu. Çünkü insanlar çok küfürlü şeyler paylaşıyor.
Amerika'dakiler mi?
Evet.
Sen Amerika'da mı yaşadın? Biliyor musun oranın Instagram'ını?
Yok. Ama çok küfür ettiklerini biliyorum.
Peki hiç Instagram açılmazsa bir daha nasıl olur? Nasıl etkiler toplumumuzu?
Bilmem. Garip etkiler.
Sen kullanıyor musun Instagram?
Yok, ben kullanmam.
Seni çok etkilememiş o zaman.
Evet. Ben çok az kullandım.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Ya düşünecek bir şey yok ki. Biraz uzak onu.
Hı hı.
Başka türlü giriyorsun zaten. Yani şey değil ki bu. Yasağa sebep değil ki bu. Anlatabiliyor muyum? Yasağa sebep değil.
Yok, gayet anlatabiliyorsun ama baktığında bizi farklı yollara mecbur bırakan bir mantık.
Tabii canım yani. Sen dışarıdan adamları serbestçe geçirebiliyorsun.
Evet.
Irak'tan, İran'dan buraya insanları geçirebiliyorsun. Ama telefonlarımızı yurt dışından parayla geçiremiyoruz. Sen bak bu telefon yurt dışı bir telefon. Ben bunu kaçak kullanıyorum. Sen bizi zorlarsan kaçağa, telefonu da kaçak kullanırsın, interneti de kaçak kullanırsın, Instagram'ı da kaçak kullanırsın.
İnsanları oraya yönlendiriyor değil mi?
Yönlendiriyor zaten, açık açık yönlendiriyor yani.
Doğru bir tespit parmak bastı.
Yani böyle bir şey yapmasının sebebi ne? Ben onu merak ediyorum.
Ya biz de tam olarak anlamış değiliz. Kimisi Hamas liderinin öldürülmesiyle ilgili diyor.
Ya diyoruz ki fikir özgürlüğü var, doğru mu?
Evet.
Fikir, sen Tuz seversin, ben şeker severim.
Doğru.
Sen tuz seviyorsun diye ben sana düşman olamam.
Doğru.
Çünkü o senin fikrin, o senin hür iraden.
Evet.
Ben buna karşı gelemem.
Saygı duymalıyız birbirimize.
Ama biz buna karşı gidiyoruz işte.
Maalesef haklısın.
Geminin başı ayrı gidiyor, kıçı ayrı gidiyor.
Güzel benzetmeydi abi.
Anladın mı?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.